Edeceğiz. Sıcak bir başlığı aktaracağız önce. Rekabet Kurulu zincir marketlere verdiği 2,7 milyar liralık para cezasının gerekçesini açıkladı. Soruşturmaya ilişkin gerekçeli kararın Rekabet Kurumu'nun resmi sayfasında yayımlanmasıyla birlikte idari para cezasına ilişkin birçok ayrıntı da ortaya çıktı. Detayları arkadaşımız Ahmet Tunağan Şimşek'ten alacağız. Ahmet, seni dinliyoruz.
Şafak, teşekkür ediyoruz. Rekabet Kurulu 7 Mayıs 2020 tarihinde aldığı kararla 29 teşebbüs ve bir teşebbüs birliği hakkında 4054 sayılı kanunun 4. maddesini ihlal edip etmediklerini tespiti amacıyla soruşturma başlatmıştı. Ve idari para cezası kesildi bazı market ve mağazalara fahiş fiyat sebebiyle. Şimdi hangi mağazaya, hangi markete ne kadarlık para cezası kesildi hemen onun ayrıntılarını anlatacağım size. Şimdi elimde rakamları okuyacağım. BİM Birleşik Mağazalar Anonim Şirketi'ne 958 milyon 129 bin 194 lira. Carrefour Sabancı Ticaret Merkezi Anonim Şirketi'ne 142 milyon 469 bin 772 lira. Migros Ticaret Anonim Şirketi Anonim Şirketi'ne 517 milyon 672 bin 762 lira. Şok Marketler Ticaret Anonim Şirketi'ne 384 milyon 369 bin 37 lira. Yeni Mağazacılık Anonim Şirketi'ne yani A101'e 646 milyon 582 bin 329 lira idari para cezası uygulanmasına karar verildi. Toplamda 2,7 milyar liralık bir para cezasından bahsediyoruz. Ayrıca kurul Savola Gıda ve Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'ne 22 milyon 210 bin 998 lira ve perakende seviyesinde faaliyet gösteren teşebbüslerin yeniden satış fiyatlarını belirlemek suretiyle ilgili kanunu ihlal ettiği gerekçesiyle de yine aynı şirkete yani Savola Gıda ve Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'ne 11 milyon 105 bin 449 lira para cezası uygulamıştır. İncelemeye alınan 23 teşebbüs ve bir derneğe de para cezası kesilmedi. Tekrar söylemekte fayda var. Rekabet Kurulu toplam 2,7 milyar liralık idari para cezası uyguladı. Bazı market ve mağazalara fahiş fiyat uyguladığı sebebiyle ve organize olup fiyatları artırdığı sebebiyle diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.